Selamlar Akrep Burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. İnanın şuraya oturana kadar ne çileler çekiyorum, ne yapıyorum sormayın. Şöyle rahatça bir oturup da bir bakayım, yok. Her yerden ayrı bir telaşa. Neyse, şey derler ya, Allah iş kaygısı versin. E, doğru. Doğru, ne yapacak bir şey yok. Neyse, bir kara bir ayna var. Aynanın üstü siyah bir perdeyle kapalı gibi. Biraz gönlünün kapılarını mı kapattın? Biraz karanlık bir bölgede misin? Pencerede ya da ayna yerine. Şu, şu pencerenin perdesini açman lazım. Gönlünü çok karartmışsın. Bir kere oradan ben söyleyeyim sana. Bir kere bunu bil. Gönlünü çok karartıyorsun. Pencereni aç. İçeri aydınlığı al. O nüfuz eden pencereni de aç hatta. Yani şöyle bir gerçek anlamda da açabilirsin. Bak gerçekten. Ee, şimdi canım bir şöyle kendine gelmen lazım. Ferahlaman lazım. Şey demişken de böyle bir şarkı vardı ya. Pencereyi aç, perdeyi arala. Kalemim düştü. O şarkı da aklıma geldi. Aç yani, aç. Evet. Sonra tabii ki önemli bir meselen var yani. Şimdi pencereyi perdeyi açmakla olmaz abla diyor olabilirsin ama aç. Yine de aç. Burada bak büyük kocaman bir sinek gibi, başka bir hayvan gibi bir böcekle uğraşıyorsun. O tarafa çekiyorsun, bu tarafa çekiyorsun. Tabii sağlıksal bir şikayet içerebilir. Fakat böcekte aslında e, bilinmeyen hayırlar vardır. Böyle sihirli etkiler çalıştıracak, sihirli etkiler görecek olabilirsin. Çünkü hani böyle sinek de olsa bir kanadında zehir, bir kanadında böyle onu yok eden bir şey varmış ya, bilirsiniz belki. Yani sen zehirli değil de sihirli tarafını alacaksın olayın. Bunu bir kere söyleyelim. Şurada devasa bir tane parıldayan bir elmas var. Maddi anlamda ya da şey diyeyim ya, illa maddi olmayabilir de değerli bir hediye alacaksın. Değerli bir hediye gelecek. Maddi de olur da e, değerli bir hediye gelecek demek. Ya da bu sende bulunan bazı cevherler var. Bunun farkına var demek. Bu cevherlerin farkına var demek. Yani bir parıldama enerjisi de geliyor. Bir çiçeklenme enerjisi var aşağıda. Sevgili akrep. Yani su da akmış yolunu bulmuş.
Peki, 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 peki. Bir sekiz rakamı gibi. Bir sonsuzluk sembolü gibi de. Ya rahat ol, esnek ol, kaygısız ol biraz. Hayat telaşlarından belki biraz sıyrıl. Ama tabii ki bununla birlikte iki işle meşguliyetin sonucu yorgun da olabilirsin. Belki iki şey arasında kalmakla birlikte bu meşguliyeti de yaşıyor gibisin. Bir derine dalma zamanı gelmiş. Vakit çoktan gelmiş. Yüzeysel geçiştirme bir şeyleri. Derine dal. Onun haricinde bir anne ya da bir baba bir çocukla meşgul. Şurada canım bak. Ya hasretini duyduğunuz çocuğunuz mu uzakta ya da işte torununuz olabilir. Bir yakınlaşma var. Alnından öpüyorsun bu çocuğu. Daha yeni yeni yürümeye başlayan bir buçuk iki yaşında gibi. Anlatabildik mi? Böyle bir bebek, böyle bir çocuk. Haneye zenginlik, bolluk getirecek bir şey. Ben size dedim ya hediye diye. Ama şurada da buketiyle bak. Canım benim. Buketiyle bir, bir insan geliyor. Çiçeğiyle. Kız isteme, oğlan evlendirme ya da sevdiğin birinin kapısına bu şekilde jestle gitme erkeksen. Bayansan böyle bir jest görme. E tabi bazıları diyor şimdi nerede o eski şeyler? Oluyor ya romantik, duygusal, e, nerede ne yapması gerektiğini bilen bir e, insansa bunu bilir yani. Biraz ruhu varsa, kalbi varsa, bu işte gönlü varsa bilmesi gerekiyor. Yok böyle jestleri yok odun gibi diyorsa onda biraz yontman lazım canım benim. Yontulursa. Evet böyle böyle böyle. Telefonun karşısında hemcinsin olan biri. Ya sanki uzun zaman görüşmemişsiniz gibi. Bir soğukluk girmiş. Bak küslük kırgınlık değil de soğukluk girmiş gibi. Soğukluk sanki bir anda sıcak bir havaya bırakıyor kendini. Kendini de yakan, sizi de yakan biri var sanki. Yani işte bugün böyle yapmasaydı şu an böyle olmazdık dediğim biri var. Biraz sitemkarsın ama onunla da bir konuşma yapmak istiyorsun.
Evet, alev alev yanıyor sendeki kalp, sendeki ruh, sendeki beden, yükselmiş ateşler. Sen dursan da durmuyor bir şeyler. Ve yani işte hararetlenmişsin. Şu işi yapayım, şunu yapayım, şu kişiyle iletişime geçeyim, şunları şunları hemen yapmam lazım. E bu da senin motiveni yükseltmiş. E bu işinde de büyük bir destekçin var. Bak kocaman bir insan. Senin ateşlenmene su serpmiyor da yani. Sanki o da seni hararetlendiriyor. E, yangına körükle gitme meselesi değil bir kere. Ama hani hadi yapabilirsin, hadi olabilir. Hadi şurada şunu artık gerçekleştir gibisinden. O da seni böyle bir böyle böyle destekliyor. Bir tane de bacağından rahatsız bir insan var. Onu kucağına alıp bir yere götüren bir insan çıkmış. Bak. Bak bacağı burada, kucağında. E, sağlıksal bir sıkıntısı mı var birinin? Ya da kendini güçsüz hissetmek de olur. Hemen hemen hayatınıza şöyle bir dinamizm getirecek bir şeyler katın. Katın da katın. Yapın da yapın. Eğer sağlıksal bir şeyse, sıkıntıysa tabii ki şifa diliyoruz. Bütün hastalarımıza, şifa bekleyen herkese, yani dertlilere deva, borçlulara edalar nasip eylesin Rabbim. Ne diyelim canım benim, zor. Evet, kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Öpüyorum. Hoşça kalın.